Hepinize yepyeni bir video, yepyeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere saddle rehberi videomla karşınızdayım. Şimdi saddle nedir diye bir kısaca özetleyelim. Saddle arkadaşlar, ooo iyi para varmış lan. Saddle arkadaşlar atınızı taktığınız eyer gibi düşünebilirsiniz. Türkçesi eyer. Hemen atımızı çağıralım, gösterelim atın saddle'ın ne olduğunu bilmeyenler için. Saddle arkadaşlar şu atın üstümüzdeki şu çanta da oluyor, bu da oluyor. Hepsi oluyor. Şimdi gidelim bir ata maske takmayı falan da göstereceğim. Onları da göstereyim. Ata şu ışık takmayı da göstereceğim. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Siz de benimle oynamak istiyorsanız PlayStation üzerinden kullanıcı adım sağda yazıyor. Yani YouTube kanalının nickim de aynı. Şimdi Stable diye bir yere geleceğiz arkadaşlar. Burada at satım, alım satım bütün işleri burada yapılmakta. Şimdi buradan at almayı falan burada an-, anlatmama pek gerek yok. Bunu at rehberi videosunda anlatmıştım. Şimdi bizim atımız burada. Bunun upgrade'e geliyoruz. Saddle. Şimdi ben burada ben, e, Delgado Saddle'ı tercih ediyorum. Yani ben beğendiğim için tercih ediyorum. Yoksa bana kalırsa bu saddle daha iyi. Neden daha iyi diye soracak olursanız. Bunun arkadaşlar işte orada yazıyor mesela solda. Diyor ki bana şu şunu artırır ama atın şunu düşünür diyor, düşürür diyor. O yüzden, e, pek bir değişiklik olmuyor. Ben yine de bunu tercih ediyorum. Daha güzel yakışıyor ata. Bunu da almıştım ama bunu da belki yaparım. Böyle duruyor. Şimdi bana kalırsa arkadaşlar en iyi saddle bu. Bounty Hunter'ın saddle ama tabii ki en iyi saddle bu sayılabilir ama size kalmış tabii ki. Bu Collector saddle yanılmıyorsam. Bu Collector sanırım, hatırlamıyorum. İsteyenler buradan saddle seçenekleri de görebilir. Ha, bu saddle da güzel diyorlar ama bilmiyorum nasıl olduğunu. Böyle bu şekilde. Bunlar dandik saddle'lar bir bakıma. Bu şekilde saddle'larınızı alabilirsiniz. Hadi bunu da seçtik diyelim. Buradan arkadaşlar saddle bag'i seçebilirsiniz. İşte standart falan buradan renklerini seçebiliyorsunuz. Ben buradan upgraded diyorum tabii ki. Upgrade buradan bunlar falan filan var. Ben gittim bunu seçtim. Çok güzel oldu bence. Kuru kafalı mur kafalı. Çok yakıştı. Buradan aa, bu da anlatalım bunu da arkadaşlar. Bu da ayağınızı koyduğunuz şey. Adını Türkçesini unuttum bunun. Toynak yok, toynak alttakiydi pardon. Unuttum Türkçesini her neyse. Bu seviyeye göre açılıyor arkadaşlar. Ben de şu an en iyi en iyisi var. Bu. yüzde elli arttırıyor hızı. Çok iyi bir şey. Efsane bir şey. yüz yetmiş dolar, yüz elli dolar gibi bir fiyatı vardı. Alabilirsiniz kesinlikle. Alacaksanız kesinlikle bunu alın. E, tam burada, e, speed'e hızlanmaya bakarak, işte drain rate'e bakarak ona göre atınızı alabilirsiniz.
Şimdi bu lantern, bu gördüğünüz arkadaşlar ışık. Bu da Collector'ın onuncu sevi-, onuncu seviyesinde geliyor. Evet, maske de buradan takıyoruz. Ata maskeniz varsa buradan gördüğünüz gibi ekip ya da ana ekip yapıyorsunuz. Ben bunu tabi Cadılar Bayramı etkinliğinde almıştım. Bu şekilde. Ama bunun da rengini değiştir. Bende neymiş? Bende siyahmış. Ben bunu bir açık beyaz yapayım. Yapabiliyorsam ya da böyle böyle bir bak bu yakışmadı ata. Evet. Bunları beğenmedim. Neyse. E, bu iyi, iyi sayılır bu. Yani saddle bana kalırsa çok önemli bir şey at için. Ee, yani söyleyeceklerim bu kadar sayılabilir. Ay, biraz da nezleyim vallahi. Kusura bakmayın sesim kötü geliyorsa. Yani en iyi at diye bu demiştik ama, e, Collector'ın, pardon Moonshiner'ın atı çok iyi diyenler var. En iyi at o diyorlar. Bilmiyorum. Ya da diğer meslek atları güzeldir ama bence bu en güzel at. Hızlanması çok iyi. Bunun yarışlarda falan da çok iyi etki, etki yarattığını görebiliyorum tabii. Yani pek de fazla bir şey anlatmaya gerek yok saddle'lar hakkında. Zaten anlattığım kadarını anladınız siz. Red Dead'de oynayanların çoğu anladı. Yeni başlayanlar için de şöyle bir alttan üstten bir anlatayım dedim. Şu maskeyi de çok aşırı aşırı beğenmişsiniz. Gördüğünüz gibi maske efsane bir şey bana kalırsa da. Özel renkli yapmıştım bunu. Normalde daha Halloween'a güzel böyle bir şeyler ayak uydurmaya çalışmıştım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha fazla Red Dead Redemption iki Online istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Şuradan bir ok, okla şunu öldüreyim. Öyle kapatacağım videoyu. Ben de zehirli okla öldüreceğim. Bir tane kalmış. Tam böyle dayının bacaklarından. Hoşça kalın. Dayı şimdi ölecek ama. Bir dakika. Hoşça kalın.
If only I could turn back time.